Eski Özel Harekat Polisi Ayhan Çarkın'ın cezaevinde olduğu ortaya çıktı. Türkiye'de doksanlı yıllarda işlenen on dokuz faili meçhul cinayetle ilgili eski İçişleri Bakanı Mehmet Ağar ve Yeşil Kod adlı Mahmut Yıldırım'ın da isimlerini vererek faili meçhul cinayetler dosyasının yeniden açılmasını sağlayan eski Özel Harekat Polisi Ayhan Çarkın'ın iki bin on sekiz yılında karıştığı bir olay nedeniyle İstanbul beşinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde kasten adam öldürmeye teşebbüs suçundan yargılandığı ve dava kapsamında tutuklandığı ortaya çıktı. Daha sonra tahliye edilen Çarkın ve A Y'ye kasten öldürmeye teşebbüs suçundan on dokuzar yıl hapis cezası verildi. İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi birinci Dairesi'nin bu davaya ilişkin dosyayı Yargıtay'a gönderdiği belirtildi. Çarkın hapis cezasının kesinleşmesinin ardından yeniden tutuklandı. İstanbul beşinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde yirmi altı Şubat iki bin yirmi iki tarihinde yapılan duruşmanın tutanağına göre Çarkın savunmasında hakkında daha önce mahkemenin beraat kararı verdiğini ve bunun istinaf tarafından onandığını belirterek ancak Yargıtay beraat kararını haksız yere bozmuştur. Mahkemenizce bozma ilamına uyularak hakkımda on dokuz yıl hapis cezası verilmiştir. Bence bozma ilamı hatalıdır. Mahkemenizin ikinci verdiği karar doğru değildir. Suçlamayı kabul etmiyorum. Hakkımı helal etmiyorum. Bu adaletsizliği önce Allah'a sonra sizlere havale ediyorum. Serbest bırakılmamı talep ediyorum dedi. Silivri cezaevine konulan Ayhan Çarkın tutuklanmasına karşı İstanbul altıncı Ağır Ceza Mahkemesi'ne itiraz dilekçesi verdi. Çarkın dilekçesinde İstanbul beşinci Ağır Ceza Mahkemesi'nin kararına şöyle itiraz etti. Anayasaya, hukuka, kanunlara aykırı olarak on dokuz yıl hapis cezası verilmiştir. Bu dosya kapsamında yargılanıp daha önce beraat ettim. Bu beraat kararım Bölge İstinaf Mahkemesi'nce onanarak Yargıtay'a gönderilmiştir. Yargıtay birinci Dairesi hiç gerekçe göstermeden bu kararı görüş bildirerek bozmuş ve dava dosyasını cezalandırmak maksadı ile yine İstanbul beşinci Ağır Ceza Mahkemesi'ne üç buçuk yıl sonra geri göndermiş ve mahkemeyi baskı altına alarak ceza verilmesini sağlamıştır. Çarkın dilekçesinde ceza almasına neden olan olayı da anlatarak suçsuz olduğunu öne sürdü.